Aracımız 2007 model Fiat Punto 1.3 multijet. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 280 bin kilometrede. Müşterimizin başlı istekleri ve şikayetleri: baskı balata değişecek, yağ kaçağı genel kontrol, su deposu değişecek, su kaçağı kontrolü, alt takım amortisörler kontrol edilsin demiş. İşlemlerimize başlıyoruz.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın.
İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Koruma muhafazamızı takıyoruz. Şimdi hazırız. İşlemlere Halit Usta başlıyor. Muhammed Usta da ona yardım edecek. İşlemlere aküyü çıkartarak başlıyoruz. Aküyü yatağını da çıkartıyoruz hemen.
Atın abi. Direkt vites kolları sökeyim.
Debriyaj merkezi ve vites kolları sökülecek. Baskı balata değişeceği için şanzımanın inmesi gerekiyor. Bu yüzden de şanzımanın bağlantılarını söküyoruz.
Tamam, çıktı. Bunu
Vites kollarını çıkarttık. Tabii kör noktada olduğu için kameraya net çıkmıyor ama ben buradan görebiliyorum. Diğer taraftan da Muhammed Usta kontrollerini sürdürürken dedi ki triger kapağının tarafında yağ kaçağı var, akıntı var, nereden geliyor bakacağız dedi. Aynı zamanda motor kulağı da bozuk, o da sıkıntılı, ona da bakacağız dedi. İki taraftan da farklı farklı işlemler yapıyoruz. Şimdi bir taraftan tesisat sökülmeye başlanırken yavaş yavaş onu da Halit Usta yapıyor. Diğer taraftan da kontrol ediyor Muhammed Usta. Nerede ne var yok, yağ kaçağı mevcut. İşte sıkıntılı olan, bozuk olan yerlere diğer taraftan da Muhammed Usta bakıp inceliyor.
alt merkez.
Debriyaj alt merkezini çıkartıyoruz. Aracı kaldırdık. Şimdi tekerlekleri sökeceğiz. Önce sol tekerlek. Sağ tekerleği de çıkardık. Sağ taraftayız. Fren merkezini çıkarmıştık. Balatalar bitik.
Aynen, çok az kaldı.
Şimdi balataları değiştireceğiz. Disk ne durumda?
Aynen, disk sağlam.
Diskte sorun yok. Balatalar değişecek.
Bu
Aksomunu da çıkartıyoruz. Rot başı da çıktı. Amortisörün cıvatalarını söküp taşıyıcıdan ayıracağız.
aynen.
Sonra da aks çıkacak.
Amortisörün cıvatalarını çıkardık. Cıvatalar çıkınca taşıyıcı ayrılmış oldu. Şimdi sol tarafa geçtik. Sol rot başını da çıkartacağız. Sol rot başı da çıktı. Yine taşıyıcıyla amortisörü ayıracağız. Aksomunu çıkardık. Balatalar takım halinde değiştiği için sol balatayı da sökeceğiz. Onlar da değişecek. Sağ taraf değiştiği için. Aksı ayırdık. Taşıyıcıyı ayırdık amortisörden. Cıvataları çıktı. Şanzımanın etrafını yavaş yavaş dağıtacağız. Şanzımanı indireceğiz.
Şanzıman yağı salacağım.
Sonra şanzıman yağımız salınacak. İşlemler bu şekilde devam edecek. Tesisatı yavaş yavaş ayıracağız, sökeceğiz. Alt bağlantı ayağımız da çıktı.
Yağ.
Şimdi şanzıman yağını salıyoruz. Kapayı açıyoruz. Yağımız salınacak. Şanzıman yağı biraz yanmış. Ama tamamen kötü de değil ama yanmış.
Değiştirelim, sıkıntı yok.
Oraya doğru gidiyor yani. Şanzıman alt kulağını söküyoruz. Halit Usta sen ne yapıyorsun? Aks bağlantı ayağımız sökülüyor.
Şanzıman kulak.
Şanzıman alt kulağı çıktı.
Ne bozuk.
Bozuk.
Aynen patlak.
Patlak olduğu için değişecek.
Evet abi.
Şanzıman bağlantı ayağımızı aldık.
Şimdi çevir cıvataları sökeyim.
Şimdi sıra cıvatalarını sökeceğiz şanzımanın ve şanzımanı motordan ayıracağız. Krikoyu da zaten hemen altına koyduk. Motoru sabitlemek için. Şanzımanı aldığımızda motor sıkıntı olmasın diye. Sıra cıvatalarını sökmeye başladık. Şanzımanın sıra cıvatalarını söktük. Şanzımanı indiriyoruz. Şanzımanı indirdik. Şanzıman indi. Baskı balatamızın görüntüsü bu şekilde. Balata değişecek, baskı balata değişecek. Bayağı bir hasar almış gibi gözüküyor baksana. Renge bak renge. Baskı balatayı söküyoruz. Baskı balatayı çıkarttık.
Evet abi.
Bitik.
Peşin. Böyle bitik.
Çok kötü. Baskı balata değişecek. Şimdi volanda bir sıkıntı olmadığını söyledi ustamız. Temizleyelim diyor. Onun dışında bir sıkıntı yok diyor. Baskı balata değişecekti zaten, göstermiştik.
Aynen.
Keçeye falan bakmamıza gerek var mı? Bir tarafta arka kran keçesi var ya.
Yok abi, kaçırmıyor.
Bir kaçırma yok değil mi? Evet.
Yok abi, gerek yok.
Tamam, yağ kaçağı mevcut değil.
Şimdilik yağ kaçak başka yerde var. Turbon orada.
Bu kaçağı şikayeti var ama kelepçeler kötü durumda diyor.
Aynen. Şimdilik bu hortumu değiştirelim. Ya da şunu
Hortumu şimdilik bir değiştirelim bakalım, duruma göre tekrardan bakarız dedi.
ya da komple termostat değiştireceğim.
Termostat değişecek.
Garanti olsun. Ve arkadan buradan yağ kaçağı var. Bunun hava
Ne tarafta kanka bir göreyim ben. Üst tarafta, yani manifold tarafı değil mi?
şuradan abi. Depo. Aynen, evet.
Üst kısımda.
Yukarı. Aynen.
Oradan sızma var aşağıya doğru.
EGR'nin orada kaçak var.
EGR'nin o civar. Oraya üst taraftan da bakacağız yine.
Yani kaçak değil.
Şimdi yine burada da yağ kaçağı gibi duruyor ama yağ filtresinden akıyor dedi.
Aynen.
Onu değiştireceğiz zaten değil mi?
Şunu sadece temizleyelim abi. Yağ bakım yok var.
Yağ filtresi değişecek mi? Ha, yağ bakımı tamam. Yağ filtresi temizlenecek. Orada yağ filtresinin oradan akmış diyor. Yağ kaçağı yok yani. Arabanın amortisörlerine bakılsın denilmiş ama Z-rodlarda problem.
Aynen.
Amortisörlerde değil. Boşluk var ama şeyde, Z-rodlarda.
Zero aynen. Bunları bir takım değiştirelim.
Tamam, Z-rodlar değişecek. Şimdi değişecek olan eski Z-rodlarımızı söküyoruz. Sağ Z-rod sökülüyor. Z-rod çıktı. Sağ Z-rod.
Tik. Boşluk var bir tık abi.
Beklediğimiz yeni baskı balatamız geldi. Eskisini zaten göstermiştik. Bu da yenisi arkadaşlar. Birazdan montajına başlayacağız. Volana güzelce hava tuttuk, temizledik. Şimdi yeni baskı balatayı takacağız. Balata spreyiyle de güzelce yıkıyoruz. Kurulayalım da yine havayla. Yeni baskı balatayı takıyoruz. Oturttuk. Hemen cıvatalarını sıkalım. Baskı balatanın montajı bitti. Yeni baskı balata bilyamızı taktık.
Tabii ki az bir şey gres yağladım burada.
Evet, biraz da gres yağlayalım. Şanzımanı tekrardan motora oturtuyoruz. Şu anda oturdu şanzıman. Hemen sıra cıvatalarını da sıkacağız. Şanzıman alt üst kulağımız takılacak. Cıvatalarını sıkıyoruz. Şanzıman üst kulağını taktık. Motor yağını salıyoruz. Aksları yuvaya oturttuk. Sağ ve sol aks.
Şimdi yeni şanzıman kullan.
Şimdi yeni şanzıman alt kulağını takacağız.
Aynen.
O da geldi.
Aynen.
Şanzıman alt kulağını sıktık. Bağlantı demirini taktık.
Evet.
Sol eski Z-rod da çıktı. Şimdi sağı sökmüştük. Numune alması için göndermiştik sanayiye.
Aynen.
Parçamız geldikten sonra şimdi sol tarafı da söktük. İkisi de değişecek Z-rod. Yeni Z-rodları takıyoruz. Önce sağ taraftan başladık. Sağ yeni Z-rodumuz. Sıkıyor ustamız şimdi cıvatalarını. Sol Z-rodu da sıktık. Amortisörle taşıyıcıyı birleştiriyoruz. Cıvatalarını taktık. Önce sağ taraftayız. Şimdi aks somunu da sıkacağız. Sağ aks somunu taktık. Sağ aks somununu sıktık. Şimdi sol taşıyıcıyla amortisörü birleştirdik. Cıvataları sıkıldı. Elimizle sıktık yani. Şimdi tabancayla da sıkacağız. Sonrasında yine sol aks somunu da sıkılacak. Şuraya takacağız somunu. Yeni balataları takıyoruz. Önce sağ balataları takıyoruz.
Yeni sol balatalarımız takıldı. Sol taşıyıcıyla amortisörü birleştirdik. Yeni şanzıman yağını koyuyoruz. Kartal aracın çekimlerini yaparken arkadaşlarımız tekerleği takmışlar. Sağ ve sol tekerlekler, ön tekerlekler takıldı. Alt tarafta işimiz bitti. Şimdi üst taraftan devam ediyoruz araca. Lifti indireceğiz. Termostatı sökmüştük, eski termostatı. Bu da yeni termostatımız. Şimdi yenisini takacağız. Eski termostatımız. Hortumumuz yeni kelepçelerle beraber.
Aynen.
Şimdi yeni termostatı takıyoruz. Arka amortisörleri değiştirecektik. Yeni amortisörlerimiz geldi. Kutusunda 2 adet. Arka tekerlekleri söküyoruz. Önce sol tekerleği söküyoruz. Bijonlar çıkıyor. Yalnız var ya, teker jantları çok hoşuma gitti ha. Afilliymiş. Sol tekerlek çıktı. Sol arka amortisörü taşıyıcıdan ayıracağız. Eski amortisörü çıkarttık. Sol arka amortisör. Eski amortisörden çıkardığımız bağlantı ayağını yeni amortisöre montajlıyoruz. Yeni arka sol amortisörümüzü taktık. Amortisörü cıvatalarını sıkarak sabitledik. Arka sol tekerleği sabitliyoruz. Arka sol amortisör tamam. Şimdi sağ tarafa geçtik. Önce tekerler çıkartıyoruz. Sağ arka tekerlek çıktı. Şimdi sağ arka amortisör değişecek.
Geçen şanzıman yağı kalmadı.
Sağ arka amortisörü ayıracağız şimdi. Sağ arka amortisör çıktı. Şimdi bağlantı ayağını çıkartacağız ondan.
Bak gene kalkmıyor.
Yenisine takacağız.
Gene kalkmıyor.
Ha?
Aynen bitik.
Evet, bitik. Amortisör bitik. Yeni sağ arka amortisörü taktık. Sağ arka tekerleği taktık. Hemen bijonları sıkıyoruz. Ama bak jantlar harbiden hoşuma gitti. Güzel yani. Arkadaşlar test sürüşüne çıkacaktık. Araçtaki işlemlerimiz normalde tamamlandı ama ustamız son dakikada yedek su deposunun su kaçırdığını tespit etti. Yedek su deposunun değişmesi gerekiyor. Çatlak, kırık, patlak yer var. O yüzden yedek su deposu değişecek. Yeni su deposu takıldı. Her şey tamam. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz.
Aracımızı test etmek üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Test sürüşümüze başladık. Halit Usta ile aracımızı test ediyoruz. Araba iyi gazlıyor diyor ustamız.
Spor gidiyor arabaya.
Maşallah var diyor. Nazar değmesin.
Bakacağız abi.
Şimdi aracımızı test etmek üzere her zaman kullandığımız rampanın başına geldik. Rampadan yukarıya doğru çıkıyoruz. Kontrol edeceğiz aracı. Alt takımda ses var mı? Çekiş nasıl bakacağız?
Çok güzel.
Çekiş güzel.
Aha, çok güzel.
Çekişte problem yok. Alt takımda da bir ses duyamadım ben.
Yok, ben de diyemedim.
Evet, alt takımda da ses yok. Sorun yok. Başka kontrol etmemiz gereken bir şey var mı usta?
Hararet kontrol edeceğim. Şimdi hararetlere.
Amortisörler değişmişti. Amortisörlerde de bir ses falan yok. Sıkıntı yok. Hararet vardı bir de. Hararete bakacağız.
Hararet şimdi kontrol ettim. Hep normal yani.
Harareti de usta dedi kontrol ettim. Normal bir sıkıntı yok dedi.
Ama son
İşletmemize geri dönüyoruz. Başka işlem kalmadı. Aracımızı teslim edeceğiz. Aracımızın işlemleri sona erdi. Aracımızı yıkamaya göndereceğiz. Sonrasında müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket diyelim. Bizi takip etmeye devam edin.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.